Evet arkadaşlar, yine mağaraları gezmeye devam. Bizim babaoğluyla sabah sabah. Bakalım yine bir mağara. Şöyle gördüğünüz gibi yüksek manzara da babaoğlu.
Sabah sabah spor oldu baba oğlu. Kendimizi anca açıyoruz. Gidelim bakalım ikinci mağarada. Biraz zorlu oldu ilk mağara ama yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer paramparça. Şöyle gördüğünüz gibi her yer, oha yuh, nasıl kazmışlar bunu be. Baksana şuraya.
Evet, vallahi hayırlı olsun.
Yer yer oyuk oyuk. Parça parça.
Çok başarılı kalmışlar.
Şuraya çok kazmışlar bu. Şimdi yine sabah bir mağara bulduk. Oraya gideceğiz. Şöyle manzara da bir de. Nerede mağara?
O YouTube'lar var ya bak bunu yakalamış. Ee, bak bir orada var, bir orada var.
Tabii tabii tabii.
Gel bak gel gel. Kanalları da var. Gel bak. Bunun da ağzı böyle mağara gibiydi.
Şey mi bak, su, sumak mı oluyor bunlar? Bakın arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sumaklar.
Bak fırın ağzı dağıtmışlar fırını.
Bak iki tane var abi.
Bak iki tane, evet aynen.
Çekil video çeksin çekil.
Sağlı sollu.
Arkadaşlar bir tane şurada. Ne sumak mı deniyordu bunlara bak.
Evet bak.
Bir tane orada, bir tane orada. Artık ne bileyim zamanında ne konuyorsa siz yorumlarda yazarsanız. Ne bileyim belki aydınlatma bir şey koydu. Belki adam sumak gibi bir şey yaptı. Gel getir bakayım ışığı.
Gel bakalım. Geç geç geliyor.
Şöyle. Oo, buranın içi aslında bayağı iyiymiş ha.
Oo.
Bak şu ortadan burayı da dalmışlar.
Bunun ağzı şey gerisi böyle fırın ağzı gibiydi.
Ver bakayım ışığı.
Ama dağıtılmışlar.
Dağıtmışlar değil mi?
Baksana.
Tam buraya gelene kadar da çok yer kaldı.
Tabii tabii.
Oo, yuh, bu ne be?
Bak fırın ağzı bu zaten belli.
Nasıl girdiniz buraya?
Bak işarete bak.
Burası da on metre var ha.
Vallahi de.
O hem de nasıl? En az on metre girmişler onun içine.
on metre kazmışlar diyor.
Bak zaten yazı var buralarda da.
Nasıl bir sinyal aldım be adam.
Aynı şekilde.
Buralarda aslında çok şeyler vardı da.
Ya tabii ki bak o köşe mesela kare kapı gibi bir şey mi vardı acaba burada? Çok da
Eski eşkıya.
Aynen.
ayak koyamaz o kadar ama.
Eski eşkıyalar yaşamışlar.
Zaten şu ağız oval geliyor zaten. Köşeli möşeli falan da. İçi duman etmişler tabii. Bir dıştan görünümünü göstereyim size, yorumları yazın. Burası tam manzara da ama bak adam.
Tam güne karşı da.
Değil mi? Şöyle dıştan yere. Bak o üstlerin üstlerine hep buraları hep parçalamışlar, oradan girmeye mi çalıştılar, ne yaptılarsa.
Olabilir.
Bakın şu yan tarafı da.
Nereden?
Şurası da şey bak.
Çek oradan da abi.
Buralardan hep artık girmeye mi çalışmışlar? Ne yaptılarsa. Şurası. Şuradan gene bir oymuşlar. Yani tam şu bölge zaten iç kısmı hep yukarıdan dalmaya çalışmışlar bunun için. Size yorumlarınızı arkadaşlar yazarsanız ne olduğu ile ilgili. Burası neymiş, hiçbir şey söylemediler mi daha öncesinden? Şuymuş buymuş diye.
Yok be. Burayı da oğlak kapadı. O zamanlar keçiler o mağaradayken.
Buraya da mı?
Burayı bir de o iki mağaraya.